Oyun sektörü popüler kültürün etkisini çok güzel kullanıyor. Mesela Vikings dizisi ve Thor gibi yapımlardan sonra gündeme gelen Game of Thrones'un da estetik olarak benzediği kuzey mitolojisinden çok iyi faydalandılar. Senua's Sacrifice, God of War serisi, Assassin's Creed Valhalla derken bitmek bilmeyen bir furya başladı. Sektördekiler talebi gördü ve buna müthiş bir arzla karşılık verdiler. Ama işte bu arz talep mekanizması her zaman düzgün işlemiyor sanki. Mesela ben dahil birçok oyuncu tek oyunculu ve hikayeli bir korsan oyunu oynamak için yanıp tutuşuyor resmen. Hani böyle geliştirebileceğimiz bir gemimiz olsun, diğer gemileri bordalayalım, açık dünyayı keşfederken başımıza spontane olaylar gelsin, karakterimizi geliştirelim, güzel de bir hikaye de olsun tabii. Bu konsepte o kadar hasret kaldık ki ortalama bir oyun çıksa bile kusurlarını bir kenara bırakıp saldıracağız muhtemelen. Ama işte sektördekiler online oyun deneyerek kısa süre içerisinde batmayı çok sevdiği için 2024 Skull and Bones'la başladı. Ubisoft CEO'su Wes Guillemot'un 4A kalitesinde dediği bu oyunu büyük bir hevesle açsam da kısa zaman içinde korsan değil gemi olduğumu anladım. Ne bir macera var ne de bir heyecan. Deli gibi loot yaparak gemiyi geliştirmek ve son derece basit, hiçbir derinliği olmayan bir savaş sistemiyle diğer gemilere saldırmak aşırı keyifsiz geldi bana. Oyuncular da öyle düşünmüş olacak ki oyunu an itibariyle 150-200 kişi falan oynuyor. Tebrikler Ubisoft. 150 kişi için 4A oyun yapmış oldunuz. Oyun sektöründe veri toplamak çok önemli. Steam ve Epic gibi devasa platformlar milyonlarca oyuncunun hangi oyunu ne kadar süre oynadığını ve daha birçok veriyi elde ediyor. Ve işte toplanan tüm veriler ışığında bir oyunun satış rakamları ve o oyundan elde edilebilecek kazanç tahmin edilmeye çalışılıyor. Oyunların geliştirme bütçeleri de buna göre belirleniyor zaten. İşte Helldivers 2'de de Sony'nin geliştiricilere destek verirken yaptığı tam olarak buydu aslında. Ne de olsa co-op oynanabilen bir böcek öldürme oyunu. Ne kadar çok satabilir ki? Zaten verilere bakınca da anlaşılıyor. Bu oyuna AAA bir oyun bütçesi ayırmaya gerek yok kafasıyla oyundan çok da beklentiye girmemişlerdi. Sony'nin başlangıçta zorunlu tutmadığı PSN sistemini oyunun ne kadar tuttuğunu görünce zorunlu hale getirmeye çalışmasının sebebi de buydu işte. Bu başarıyı beklemiyorlardı. Çünkü tonlarca veri eşliğinde yaptıkları bu mükemmel analizin çok ciddi bir kusuru vardı. Helldivers 2 bazı oyunlardaki gibi ya bu oyunu yapanlar acaba hiç oyun oynamış mı diye sorguladığınız, oyuncu kafasına yabancılaşmış oyunlardan biri değildi. Geliştirici Arrowhead ekibi için co-op oyun oynamak büyük bir tutkuydu. Oyuncuların neyden nasıl keyif alabileceğini, co-op oyun deneyiminin ne demek olduğunu çok iyi biliyorlardı.
Diktatörlerin bize demokrasi masalları anlatmasını özgün bir şekilde tiye alan bu oyun, oyuncuları birbirinden farklı gezegenlerin ortasında müthiş bir kaosun içinde bırakıyor ve bu kaostan sağ kurtulmanın bir yolu olarak da işbirliğini öne çıkartıyordu. Devasa bir böcek üzerinize gelirken arkadaşınızın kullandığı roket atarı doldurmak, yanınızdaki oyuncu güdümlü füzeleri yerleştirirken 500 kilogramlık napalm bombasıyla ortalığı cehenneme çevirmek mükemmel bir görsel şölen çıkartıyordu ortaya. Oyuncular çeşitli düşman tiplerine karşı hangi saldırının daha etkili olduğunu anlayarak strateji yapmaya başlıyor, level atlayarak elde ettikleri gadgetların ve farklı saldırıların keyfini çıkartıyordu. Üstelik yeni itemleri alabilmeniz için gerekli olan kaynaklar oyun içinden de elde edilebildiğinden oyundaki içeriklere ulaşmak için para vermek zorunda da kalmıyordunuz. Geliştirici ekip bu durumun oyuncuların canını çok sıktığının farkındaydı çünkü. Veriler ne diyor bilmiyorum ama eğer oyun çıkmadan önce oyunculara sormuş olsalardı eminim birçok oyuncu bu oyunun çok eğlenceli olduğunu ve çok ses getireceğini fark ederdi. Ubisoft açık dünyasına hoş geldiniz. Şimdi sizin önünüze kocaman bir harita koyacağız. Sonra bu haritaya farklı konseptteki 3-4 tane görev ekleyeceğiz. Ama üzülmeyin, bunları toplam 3000 ile çarpıp bütün haritaya dağıtacağız. Böylece harita tamamen dolmuş olacak. Üstelik bunu tüm açık dünya oyunlarımızda yapacağız ve siz de aynı şeyi 5000 defa tekrarladığınız bu formülden sıkılmayıp bütün oyunlarımızı satın alacaksınız. İyi eğlenceler dileriz. Yıllardır Ubisoft'un oyunculara uyguladığı tarife buydu aslında. İnsanların bundan ne zaman sıkılacağını merak ediyor ve oyunların satış rakamlarını gördükçe fenalık geçiriyordum. Ama tam da umudumu kesmişken köklerimize dönüyoruz diyerek farklı bir şey yapacakmış gibi davranıp aynı şeyi tekrar yaptıkları Mirage'in başarısız olduğunu görünce sevinmiştim. İşte bu başarısızlık Star Wars Outlaws'ta da devam ettiği için çok ama çok mutluyum. İşin garibi bu sefer oynanış mekaniklerini de hiç umursamamışlar. Tek yapabildiğiniz silahınızın farklı modlarıyla ateş edebilmek. Ne bir yeteneğiniz var ne de farklı bir saldırı şekli var. Dümdüz oynuyorsunuz bütün oyunu. Aslında oyunda farklı suç örgütleri var ve onlarla olan ilişkinize göre oynanış biraz değişebiliyor. Mesela göreviniz bir item çalmak olduğunda eğer itemin olduğu bölgedeki çeteyle aranız iyi ise elinizi kolunuzu sallayarak girebiliyorsunuz istediğiniz yere. Ya da bir suç örgütünden aldığınız bir görevi yaparken başka bir örgütten birileri size daha cazip teklifler sunarak görevi aldığınız çeteye ihanet etmenizi istiyor. Oyunda tek beğendiğim şey bu olduğu için acaba çetelere olan yaklaşımım oyunun gidişatını etkileyecek mi? Eğer öyleyse en azından bunun için oynayabilirim diye düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Küçük değişiklikler oluyor ama oyunun tek bir sonu var ve ana olay örgüsüne müdahale edemiyorsunuz. Kusura bakma Ubisoft ama hayatımda gördüğüm en sıkıcı oyunlardan biri bu.
Aslında Black Myth Wukong'dan önce de Çin'in oyun sektöründe çok ciddi bir yeri vardı. Mesela Çin merkezli teknoloji devi Tencent Games oyun sektörünün en büyük holdinglerinden biri. Peki o zaman neden bugüne kadar Çin yapımı AAA bir oyunla çok karşılaşmadık? Çünkü Tencent Games'te işler biraz farklı yürüyor. Mesela League of Legends'ı yapan Riot Games'i tamamen satın aldılar. Epic Games'in %40'ı, PUBG'yi geliştiren Krafton Games'in %17'si onlara ait. Akıllıca yatırımlarla her topa giriyorlar yani. Ama işte söz konusu oyun yapmak olduğunda bu dev holdingin stüdyolarından çıkan oyunlar genellikle Asya pazarına hitap ettiği için veya mobil oyun olduğu için Çin'in oyun sektörüne etkisi sınırlıydı. Bu yüzden de Çinli bağımsız stüdyo Game Science'dan gelen hikayeli ve tek oyunculu Black Myth Wukong hepimizi çok şaşırttı. Oyunun açık dünya olacağı söyleniyordu ve trailerlarda gördüğümüz mükemmel grafikler, farklı boss savaşları ve artistik saldırı animasyonları adeta bir teknoloji demosu izliyormuşuz gibi hissettiriyordu. Nasıl yani? Küçük bir bağımsız şirket böyle bir oyun yapabilir miydi cidden? Tamam, Çinli bağımsız geliştiricilerden Bright Force Infinite gibi başarılı FPS oyunları görmüştük. Ama bunlar çok küçük projelerdi. İşte bu yüzden de en başından beri mantığım bu oyuna inanmama engel oluyordu. Ama oyunun açık dünya olmayacağı haberi gelince işler değişti. Oyunu oynadığım anda bunun ne kadar da doğru bir karar olduğunu anladım. Çünkü oyunun en zayıf yönü bölüm tasarımıydı bence. Gidilebilir gibi görünen yerlere gidemiyor, oyunda bir harita olmadığı için ve her yer birbirine benzediği için zaman zaman kayboluyordum. Ama geç de olsa çok güzel bir şey oldu ve geliştiriciler de bu sorunu fark ederek oyuna bir harita eklediler. Bu sayede anladım ki aslında bütün bu oyun birazcık keşfedilebilir koridorlardan ibaretti sadece. Ama yine de devasa ve içi bomboş açık dünyalar yerine yeterince düşman çeşitliliği barındıran bu koridorları bin kere tercih ederim. Oyun yapmaya çalıştığı şeyi çok güzel yapıyor bence. Bir yandan sürekli yeni yetenekler verirken diğer yandan karakter geliştirme ekranındaki özelleştirmeler sayesinde kendi oyun tarzınızı yaratıyorsunuz. Bosslara bodoslama bir şekilde saldırırsanız öldüğünüz için size verilen yeteneklerin önemsiz bir süs olmadığını, onları doğru zamanda kullanmanızın, farklı asa duruşlarını avantaja çevirmenizin ve Souls oyunlarındaki gibi bossların hareketlerini analiz etmenin önemli olduğunu anlıyorsunuz. İşte tüm bunlar da özellikle zorlu bosslarda sizi bir strateji yapmaya ve oyunun mekaniklerine hakim olmaya itiyor. Bunu başarabildiğiniz andaysa oynanış çeşitliliğinin ve farklı boss savaşlarının tadına varıyorsunuz. Açıkçası remake oyunları yanlış değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Eğer ortada zaten başarılı olan bir oyun varsa ve bunun remake'i yapılıyorsa tamamen yeni bir oyun çıkmış gibi değerlendirmek doğru gelmiyor bana. Bunun yerine orijinaliyle kıyaslayarak eski bir oyunun güncele nasıl uyarlandığını tartışmamız lazım. Sonuçta atmosfer belli, hikaye belli, sanat tasarımı belli, oynanış mekanikleri de belli. E geriye ne kaldı ki zaten?
Eğer çok büyük bir hata yapmazsanız ya da bir risk alarak oynanışı baştan aşağı değiştirmezseniz kaynak materyali zaten çok sağlam olan bir oyunun remake'i muhtemelen başarılı olur zaten. İşte Silent Hill 2 de böyle bir oyun benim için. Atmosfer ve sanat tasarımında orijinal oyuna sadık kalıp açık dünyadaki girilebilir mekanların arttırılması gerçekten çok güzel. Geliştirici Bloober Team küçük bir ekiple ve sınırlı bir bütçeyle hiç de fena olmayan bir remake'e imza atmış. Ama orijinal oyundan farklı olarak ne var diye baktığımda zaten karmaşık olan bulmacaların ve bölüm tasarımının daha da karmaşık hale getirildiğini fark ettim. Normalde düşmanlardan kaçabilmek mümkünken remake'de özellikle kapalı alanlarda peşinizi bırakmıyorlardı resmen. Orijinal oyuna göre çok daha fazla aksiyona giriyordunuz. Ve işte tüm bunlar 7-8 saat olan oynanış süresini 16-18 saate, yani iki katına çıkartıyordu. Belli ki Bloober Team oyuncuların 7-8 saatlik bir oyuna 70 dolar ödemeyeceğini düşünerek oyunu birazcık uzatmayı tercih etmiş. Bence bu oyunun temposunu bozarak remake'in orijinal oyun gibi bir başyapıt olmasını engellemiş. Ama yine de keyif alarak oynadığımı da söylemem lazım. Her yıl kafamıza fırlatılan Souls-like oyunların başarısız olduğunu görünce Souls oyunlarının kolay kolay taklit edilemediğini görmüş olduk. Lords of Fallen, Code Vein, The Surge 2 falan nice oyun telef oldu bu yolda. Lies of P bu laneti gerçek anlamıyla kıran ilk büyük oyun oldu bence. Kendine özgü parry mekaniği vardı. Yetenek ağacı eklenmişti. Farklı gadgetlar kullanıyorduk. Hikaye de daha anlaşılabilir bir şekilde sunuluyordu. From Software'in yapmış olduğu bir Soulsborne kopyası olmaktan kurtulmuştu. Ama yine de ben Souls formülünü daha da farklılaştıran bir oyun görmek istiyordum. Ve işte benim için bu oyun No Rest for the Wicked oldu. Souls oyunlarında daha az hasar almak için kuşandığımız ağır zırhlar bu oyunda bir avantaja dönüşüyor ve düşmanlara omuz atarak yere düşürebiliyorduk. Öldüğünüzde düşmanlar hemen yenilenmiyordu mesela. Bunun yerine yavaş yavaş yayılan bir sis haritayı kapladığı zaman tekrar ortaya çıkıyorlardı. Üstelik sisin örttüğü alanlar her defasında farklı tipte düşmanlarla ve kaynaklarla doluyordu. Bu da aynı yerlerde dolansanız da daha farklı şeylerin sizi beklediği anlamına geliyordu. İşte tüm bu farklılıklar yetmiyormuş gibi bir de topladığım kaynaklarla base'imi geliştirip tüccarların daha farklı itemler satmasını sağlayabilmek ya da oyundaki NPC'lerle ilişkimi ilerletip yeni yan görevler açmak aradığım özgünlüğü bulmamı sağladı. Oyunların hem kendi tarzlarını oyuncuya kabul ettirmeye çalışmalarını hem de oynanış özgürlüğü sunmalarını seviyorum. Elden Ring'i düşünün mesela. Deneyebileceğiniz envai çeşit silah ve büyü var. Birbirinden farklı build'ler yaparak oyunu defalarca bitirebilir, her deneyiminizi bir diğerinden daha farklı hale getirebilirsiniz. Bu müthiş bir oynanış özgürlüğü. Ama işte hangi build'i yaparsanız yapın, düşmanlarınızı iyi bir şekilde analiz etmeniz, doğru zamanda doğru saldırıyı yaparak bossların ölümcül saldırılarından kaçmanız şarttır. Farm yaparak karakterinizi güçlendirmek bu durumu değiştirmez ve oyunu kolaylaştırmaz. Gerekli sabrı ve beceriyi göstererek oyunun tarzına ayak uydurmak zorundasınızdır. İşte bence STALKER 2 de böyle bir oyun.
Karşılaştığınız en küçük görevde bile yaptığınız seçimlerle olaylara yön verebiliyorsunuz. Tercihleriniz oyunun toplam 4 farklı sonla bitmesini sağlayabiliyor. Ama oynanışa gelince işler değişiyor işte. Çatışma esnasında siper alamadınız mı? Öldünüz. Bakımını iyi yapamadığınız silahınız tutukluk mu yaptı? Yine öldünüz. Fazla ağır olduğunuz için staminanız hızlı mı tükeniyor? Geçmiş olsun. Görünmez mutantlar sizi tek bir darbesiyle yere serdi bile. Karşınıza çıkan anomaliler sizi saniyeler içinde yok ediyor zaten. Düşmanlar bir anda etrafınızı kuşatınca nereden geldiğini bile anlamadığınız bir kurşunla aniden yere kapaklanıyorsunuz. Tüm bunlar bir süre sonra sizi o kadar temkinli olmaya itiyor ki ölmemek için sürekli etrafınızı kontrol ederek attığınız her adıma dikkat etmeye çalışıyorsunuz. İşte tüm bunlar da A noktasından B noktasına gitmek için analoğu yukarı doğru ittirmekten başka hiçbir şey yapmadığınız bomboş açık dünyalardan daha farklı bir deneyim sunuyor size. Onca optimizasyon problemine ve hataya rağmen ve 38 saatlik save'im silinmesine rağmen Stalker 2'ye kötü bir oyun diyemememin sebebi de bu zaten. Diğer oyunlarda kolay kolay bulamayacağınız gerçekçi ve hardcore FPS deneyimi mükemmel rol yapma elementleriyle birleşiyor. Ama yine de hala oyunu oynayamıyorum ve hataların düzeltilmesi için güncelleme bekliyorum. Bütün sorunlar düzeltildiğinde Stalker 2'nin gerçek gücünü göreceğimize hiç şüphem yok. Fark etmişsinizdir ki Ubisoft'tan umudu keseli çok oldu. Özellikle birbirinin kopyası Assassin's Creed'ler ve Far Cry'larla seri üretime geçtiğinden beri hayal kırıklığım zamanla nefrete dönüştü. Bu yüzden de çok sevdiğim Prince of Persia markasını da mahvedeceklerine emindim. Ama garip bir şekilde öyle olmadı. Oyun boyunca bize verilen yetenekleri oyunun her yerinde aktif bir şekilde kullanabilmek ve lootladığımız itemlerle kendi oyun tarzımızı yaratmak müthiş keyifliydi. Düşmanlara o kadar farklı şekillerde saldırabiliyorduk ki oyundaki komboların yarısını bile aklımda tutamadım. Son zamanlarda oyunların ne kadar da basitleştiğinden şikayet ederken bu oyun birbirinden farklı boss savaşlarıyla ve bitmek bilmeyen platforming bölümleriyle beynimdeki bütün motor nöron becerilerimi kullanmamı sağladı resmen. Oyunla ilgili tek sıkıntı fiyatıydı sanırım. Kesinlikle daha ucuz olmalıydı bence. Hellblade'in ilk oyununda yapımcılar oyunun ana karakteri Senua'nın hastalığını yani psikozu bize en iyi şekilde yansıtabilmek için bütün bir oyunu konunun uzmanlarına danışarak dizayn etmişlerdi. Senua'nın zihnindeki buhranlar etkileyici sinematiklerle ve Melina Juergens'in mükemmel mimikleriyle oyuncunun içine içine işliyordu. Kasvetli bir ormanda gezerken bir anda karşınıza çıkan pagan totemleri, sisin ardında gizlenen ritüel alanları oyunun ürpertici atmosferine kapılmanızı sağlıyordu. Evet, oynanış çok gelişkin değildi. 3-4 farklı combo yaparak saldırıyorduk, parry yapabiliyorduk ve zamanı yavaşlatma gibi özel güçlerimizi kullanıyorduk. Ama buna rağmen özellikle boss savaşlarında sinematik aksiyon deneyimi arşa çıkıyor ve çok epik hissettiriyordu. Tabi böyle olunca ikinci oyun için herkes aynı beklentiye girdi.
Oynanış mekaniklerinin geliştirilmesi. Ama garip bir şekilde bırakın geliştirmeyi, ikinci oyunda oynanış daha da geriye gitti. Aynı anda birden fazla düşmanla bile savaşamadığınız, boss savaşlarının daha da basitleştirildiği bir oyunla karşılaştık. Ninja Theory ekibi oyunun eksik olan yönünü geliştirmek yerine zaten iyi olan sinematik aksiyon deneyimini ve hikaye anlatımını güçlendirmeyi tercih etti. İşte bu yüzden de Hellblade 2 benim için hayal kırıklığı oldu. Listenin 2024'te çıkan birçok oyunu kapsamadığının farkındayım. Ama hem oynamadığım oyunlar olduğundan hem de video çok uzun olacağından kalan oyunlar için yeni bir video yapmaya karar verdim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.